Piramidin hacmini sormuş. O yüzden yüksekliğini bulmam gerekiyor. 12 12. Bunun köşegenini çizdim. 12 kök 2. Yüksekliği indim. Tam orta noktaya geldiği için 6 kök 2, 6 kök 2. Ve taradığım üçgende Pisagor yaptığım yükseklik 6'dır. Ve bunun hacmi taban alanı çarpı yükseklik bölü 3. Taban alanı 144. Yükseklik 6, 3'e böldüm. Doğru cevap 288 yani C şıkkı. Yanal alan 240. 4'e böldüm. O halde bir üçgenin alanı 60 olacak. Yani ben 10'u h ile çarpıp 2'ye bölünce 60 bulmam gerekiyor. O yüzden yükseklik buradan 12 çıkar. Ve karşıma özel bir üçgen çıktı. 5, 12, 13. Doğru cevap C şıkkı. 3 de düzün altıgenin açık halini vermiş. Bir ayrıtı 6 olduğu için ve bunlar geri kapatıldığında üçgenlerin tabanları hep 6 olacak arkadaşlar. 6, 6 olacak. Şimdi bana yanal alanı 72 olduğunu vermiş. Yan yüzeyinde 6 tane üçgen var. 6'ya böldüm. O halde bir üçgenin alanı 12'dir. Tabanı 6, alanı 12. Yüksekliği ne olur tabii ki 4. Ve yanal ayrıtlar eşit olduğu için bu üçgen ikizkenardır. Karşıma 3, 4, 5 üçgeni çıktı ve bunun çevresini sormuş. 6'ları saydım. Ve 6'lara 2 tane 5 ekledim arkadaşlar. Bunun çevresi 70 yani C şıkkı. Şimdi bunu çok kısa bir yoldan anlatayım. B, C, D, F. Tabii ki orta noktalar ağırlık merkezleri olduğu için şimdi tepeden baktığımda ortadaki taralı karenin alanına S dedim. Tabii ki bu alan tüm alanın yarısıydı. O halde yerdeki karenin alanı 2S'dir. Ve piramidin yüksekliğine H dedim, yüksekliğine H dedim. Tabii ki küpün bir ayrıtı 2H'tır. Ve bana hacimlerin oranını sormuş. Şimdi şuradaki piramidin hacmi S çarpı H bölü 3. Ama bundan 2 tane var. 2 ile çarptım. Küpün hacmi de taban alanı çarpı yükseklik 2S çarpı H'ı yazdım. SH'lar gitti. İşlemlerimi yaptım. Doğru cevap 1 bölü 6 yani C şıkkı. Yürüme sorularını açıyorduk arkadaşlar ve her ayrıt 2 olduğu için, görmüş olduğunuz bütün ayrıtlar 2 olduğu için yan yüzeyindeki üçgenler eşkenardır. A'dan C'ye geleceği için iki tane üçgenin yüzeyinden yürüyecek. O yüzden ben iki üçgeni yan yana açtım. Yani üçgenlerden biri TAB, diğeri TBC. Ve 60-60'lar yan yana geldiği için şu açı 120'dir. Yanal ayrıtlar da 2 olduğu için 2, 2. Ve A'dan C'ye gideceği en kısa yol, şurada bir üçgen çıktı karşıma. Bu da özel üçgen 30 30 120 2 2 2 kök 3. Doğru cevap B şıkkı.
Düzgün altıgen piramidin taban ayrıtı 6. Şimdi hatırlayın, en uzun köşegen bir kenarın iki katına eşitti 12. Piramidin yüksekliğini çizdim. Tam orta noktaya geldiği için 6 6 ayrılır. Ve piramidin hacmi 108 kök 3 olduğu için yüksekliği buldum. Taban alanı yani a kare kök 3 bölü 4 çarpı 6'yı yükseklikle çarpıp 3'e böldüm. Bunun 108 kök 3 olduğunu vermiş. Buradan piramidin yüksekliği 6'dır arkadaşlar. 6 6. Ve yanal ayrıtın 6 kök 2 olduğunu buldum. Bana yanal alanı sormuş. Şimdi bir tane üçgeni ben şuraya çizdim. Yanal ayrıtlar 6 kök 2, 6 kök 2. Üçgenin tabanı da tabii ki 6'dır arkadaşlar. Buradan yüksekliği indim. Pisagor'a girdim. Yüksekliğin 3 kök 7 olduğunu buldum. Ve bu üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2'yi yazdım. Yani 6 çarpı 3 kök 7 bölü 2'den 6 tane var. 6 ile çarptım 54 kök 7. Doğru cevap C şıkkı. Şimdi burada çizim yapmaya çalıştım. Tüm ayrıtları eşit dediği için yine yandaki üçgenler eşkenardır arkadaşlar. Karedik piramidin yan yüzlerinin ağırlık merkezlerini köşe kabul eden dörtgensel bölgenin alanı demiş. Şimdi her birinin ağırlık merkezini işaretledim. Mesela şuradaki üçgene bakın. Bunun kenar ortayını çizdim. Kenara 1, köşeye 2. Bunun kenar ortayını çizdim. Kenara 1, köşeye 2. 3, 3. Şu uzunluk 3 kök 2 ve benzerlik. 2 bölü 3'ten oluşan şuradaki karenin bir kenarı 2 kök 2'dir. Ve bunun alanı da 2 kök 2'nin karesi yani 8 Adana'dır. Taban alanı 200 olduğu için kök 200'den karenin bir kenarı 10 kök 2, 10 kök 2 ve bunun köşegeni 20'dir arkadaşlar. Şimdi yükseklik 16 olduğu için yüksekliği çizdim. 16 ve tam orta noktaya denk gelir. Şimdi burada T'den yere dikindiğimde 16'nın yarısı olacak çünkü orta taban. Ve 10 da orta taban olduğu için 5 5 ayrılır. Ve taradığım üçgene dikkat edin. 8, 15, 17. Bana sorduğu uzunluk 17'dir. Yani D şıkkı. 9 gibi sorularda ben hep alanlara S diyorum arkadaşlar. Şimdi şu alana S dersem KLM orta noktalar olduğu için oluşan üçgenlerin alanları hep S'dir. Ve yükseklik de tabii ki H. Şimdi kalan parçanın hacmi dediği için şimdi büyük piramidin hacmi taban alanı 4S. Yüksekliğini H dedim 3'e böldüm. Şuradaki piramidi çıkardığı için taban alanı S. Yüksekliği yine H bölü 3. Bu kalan cismin hacmidir. Ve çıkarılan cismin hacmine oranını sormuş. S çarpı H bölü 3'e oranladım. SH'lar gider tabii ki. Doğru cevap 3. Yani B şıkkı.
Bir dik piramidin tabanı kare. Bu karenin bir kenarını ben 2A aldım. Yan yüzleri de eşkenar demiş. Şimdi yandaki üçgenin yüksekliğini çizdim. Eşkenar olduğu için AA 30 60 90'dan tabii ki A kök 3'ü buldum. Ve piramidin yüksekliğini çizince tam orta noktaya denk geldiği için bir kenar 2A'dı. Yarısı olacak A ve Pisagor'dan. Piramidin yüksekliği A kök 2. A kök 2 şıklardan hangisine eşit olur demiş. Taban 2A olduğu için 2A olduğu için bunun köşegeni 2A kök 2 ve bunun yarısına eşittir arkadaşlar. Yani doğru cevap E şıkkı. Burada AC 2 kök 2, kök 2, kök 2 yine yan yüzeyin açık halini vermiş. Yanal ayrıtlar kök 2 kök 2 olacak. Ve şuradaki açılar 1, 2, 3, 4 tanesi 180 yaptığı için bir tanesi 45'tir. Ve ben tabandaki o ayrıta A dediği için şuradaki uzunluk A'dır. Ve şu üçgende A'yı bulmak için kos teoremi yaptım. Neydi kos teoremi? A kare eşittir. Kök 2 kök 2 karelerini topladım. Eksi 2 kök 2 kök 2 çarptım. Ve 45 derecenin kosinüsünü aldım. Buradan A karenin neye eşit olduğunu sormuş ve A kare kendiliğinden çıktı. 4 eksi 2 kök 2'dir.